Ya bugün hiç ya o kadar benim şeyim yok ki. Benim o kadar hevesim yok ki. Bıktım artık. Hepiniz merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte göz sıkırdan şey yapacağım. Bugün sizlerle birlikte bıktım artık. Bıktım. Bıktım artık. Başka da bir şey demek istemiyorum. Bugün sizlerle birlikte ya ne ya? Ya granny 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 granny'nin Allah belasını versin. Çıkmasaydı daha iyiydi. Şaka yaptım. Bugün sizlerle birlikte Granny bir iki normal modda bitirmeye çalışacağız. Ya Granny biri hem hard'da bitiririm hem de dördüncü bölüm, üçüncü bölümde. Bak. Güzel. Bu videolar ayrık ayrık gelecek. Bilmiyorum, belki de ayrık ayrık gelmez. Normal o video olarak da atabilirim. Neyse direkt başlayalım. Hard mıydı? Hard falan yapmıyorum kardeşim, yeter ya. Tamam, hemen direkt başladık şunu. Atarak. Sakla şuraya. Bana ne dedi biliyor musunuz mu? Ananın amına sok. Şaka yaptım. Ya kapıdan bitireceğim. Abi eli saattir oradan da çıkamıyor. Götürmem mi sok? Yok. Eğer sorarsanız sizin ananızı aldım. Neyse. Oyun çöktü çöktü. D L S'nin en yüksek kalitesini yapınca telefon çöküyor.
Beni sallan. Lan beni sallan. Heh. Tamponu indirdim. Değilim ama baba pro. Padlock kodu hemen alalım. Aa, abart abart sen de. Tövbe yarabbim, ezan okunuyor ya. Aziz Allah deyin lan. Biraz ezana alakamız olsun terbiyesizler, ahlaksızlar. Şaka yaptım. Neyse. Çökme. Yamuk mı geçtim? E, dünyanın <laughs> hemen kurulan server. Yenilenmiş taraf. Aa, oğlum. Şimdi ben ağlaya ağlaya ağlatmadım Granny'e. Evet, devam ediyoruz. Ya kap, kapı şeyi var ya hani zili. Onun telleriyle şeyi şey sandım. Uya. Ya. Hammer orada mı diye bakacağım ilk önce ama. Hadi. Şu Psycho Winder'ı atayım mı? Abi tekrar öldüreyim ben bunu.
Freeze trap koyayım şuraya. Ne deniyordu? Şunda. Ne boktu? Ya işte şu ya. Kapan bizim müz... Bana ne verdi? İsmi neymiş arkadaşlar? Master Key'miş ismi. Şimdi hadi bir siktir olup gidelim. Soktuğumun Granny'nin evinden. Öldüm mü ben? Abi hiç görmedim ya. Neyse bir bakarım ben. <clears throat> Çekil ya. Neyse. Ne oldu lan? Aa, Baba Pro. Arkadaşlar hard mod. Hard mod muydu bilmiyorum ama hard modda işte bitirice bitirdik. Hard modu bilmiyorum arkadaşlar. Yani dalga geçmeyi bakarsınız. Bugün sizlerle birlikte Granny Granny biri hatta e, hard modda he normalde he normal modda bitirdik. Anam, anamıza avradımıza sövün yani. Neyse arkadaşlar beşinci bölüm Granny beşinci bölümde e, Extreme artı geçiyoruz. Abi çok kötü olacak bu benim için. Extreme ne? Extreme. Abi extreme ne demek? Var ya, ya herkes bitiriyor filan da falan da ama ben de bitiremeyeceğim. Neyse hoşçakalın arkadaşlar. Mutlu kalın.